Dede Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o mi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan parmanın baba nerede çarşafın Gördüğüm bu fakirin benim hop Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zavu varlanmaları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı Yerinde Biz ayrı tripte bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri Tribe sokma beni, sikerime beni Gidin heyecan abinize selam söyleyin Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı Moru kim kimden yaptı alıntı O menajerin ona söylüyorum Diktatmadan önce adam gibi uyarıyorum Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o sözü oluyorum sanki deli Bize bulaşmayın bizde bir satmayız geri Bize diş satanlara atıyoruz seni Bizde yok dayı sigara Memurlar geliyor yat yere yat yat Nezarete düştü al bir sigara yak 10 dakika sonra baba ifaden alınacak Sokakta yine siren sesleri Bir başına tetikçi kaldır elleri Kopmaya devam baba ayık bizleri İtilale yazıyoruz evet sizleri Ders matematik baba kafam trilyon Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum Aa, bu çocuk olmadı Kafası güzelken banka olmadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı Bir sigara çözüm bana neşem kalmadı Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o mi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Keya isyan tetik Burası Adana Seyhan Yükselen sesler record Burası sarı emzalı Ye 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 Redo. Yemek getir hacım